Bak da.
Aga silah çok kötü ya. O kadar kötü.
Aga bende de AUG var ya.
Aga bu adamların silah avantajı var şu an.
Bayağı silah avantajı var.
Tekrar baktır. Yazık lan. Adamlar o kadar ezik ki.
Ben mermi gidiyorum ona bile emin değilim.
Gidiyor, ben görüyorum. Mika'ya selam.
Aha bir tanesi de beni oradan vurmaya çalışıyor. Bak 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 şeyden alt kata indi. Anladın mı demek istediğim, hani şey merdiven boşuna vurmaya çalışıyor. Ulan 556 da geçmiyor ki, boşuna uğraşıyorum ben burada. Ama iyi denemeydi, tebrik ederim. Aha bak kesiyor beni.
Görmüyorum şu an. Kör noktamda. Ay kör noktamda.
Oy!
Bir numara mı? Bir numara mı?
You fucking noob!
Bir numarayı mı vurdun?
Evet evet, bir numarayı vurdum.
Helal lan.
AUG hem de var ya, nasıl vurdum bir görsen ananı avradını. Onun Shadow Play'ini alacağım.